Throwing fire.
Aman aman. Oo oo.
Grenade out.
Bombaya oturdum ha.
Oturdu da ölmedi.
Ez ez yazmış.
<laughs> beş bir yeniyoruz ama ne yazıyor adam.
Come on, come on, chop chop. Now we're really laying into them.
Arif Baba.
Çıktı amına koyayım herhalde.
Hileyi açıyor.
Ha.
<laughs>
Şu an mesela ölü piksel o kadar belli ki amına koyayım. Bakınca direkt havaya bakıyorsun ya, düz duruyorsun ya. Belli oluyor. Biri altta parmağın ucunda. E, adamın elinin, biri de yukarıda haritanın orada. Sağında.
Vay aman aman ya.
Ya bir de şu kablolar para mara diyorsun. Ondan azıcık kar etmişizdir diye düşünüyordum da. Adam ayaküstü sikti. Evine gidip baskın atacağım.
Ama sen şeyi yazmışsın kutudan çıkıyor diye. Kutudan yüz kırk dört hertzlik çıkmıyor ki. Normal altmış hertzlik dandik kablo çıkıyor. Ya bu
Ya çıkıyor, gittim baktım adam videosunu izledim, açılışını izledim. Aynı aynı sikim, her bok aynı, her özelliği aynı kabloyu göndermiş.
Allah Allah.
Bildiğin amına koyayım kopyası, bir de adam parayla hemen aldık. Orospu çocuğu.
We're on. Throwing fire. Grenade out.
A W P çekmiş ama. Arif sen de. Bir evden. Onun mermisi ne sağından gelecek. Sağında. Ha. A W P alma. Bekle, bombayı kurmak zorunda.
Throwing smoke.
Sen şeye git, bomba kurma alanına git. Bekle adam gelmesin.
Throwing flashbang.
Oo.
Tam kafasının ucundaydı.
Okey.
Amına saat onda C S'ye girdik. on bir hatta saat.
Ne olacak?
<laughs> İdiot artık. Ya bunlar cumbik atacakmış gibi geliyor bana.
Gelsin, bir şey olmaz. Evden giriyor.
Sen bir oradan göster kendini. Ben de buradan bir anda dalayım. Nerede?
Bir şurada.
Şuraya bakacağım ben. Burada ses var.
Bak ben burada.
Canı çok az. Dedim ya. Ya seksen beş vurmuşum ya. Bir de üçlü çekiş almış ama o mesafede. O sis ne ifade ediyor? Vay akıl oldu.
Gitmesinler diye. Molotof atıyorum. Ya on iki amına koyayım ya. Atacağım.
Benim dışında kim atabilir?
Atacağım flash'ını da sokayım.
Bakmayaydın ama. Ananı satayım. Adamı vuramıyordum az daha. Bekle. Bekle, çıkma Arif.
Nerede? Şurada mı?
Lan. Vay kolsuz adam seni.
Vay amına koyayım. Arkaya pusmuş.
İdiot. Yani basit adamlar geliyor ya. Doğru mu Arif?
Re rekabetçi gerek mi?